Obezite cerrahisi ile biz fazla kilolarımızın hemen tamamından kurtulabiliriz. %80'ini verdiğimiz zaman fazla kilolarımızın biz bunu başarı olarak yorumluyoruz. Ama hastalarımızda gördüğümüz şu ki fazla kiloların hemen tamamından kurtuluyorlar. Ameliyattan hemen sonra, tüp mide ameliyatından hemen sonra kilo verme süreci de başlıyor aslında. İlk 3 aylık dönemde vereceğimiz fazla kiloların yaklaşık yarısını vermiş oluyoruz. 3. aydan 1,5 yıla kadarki dönemde de kalan kiloların yarısını veriyoruz. Burada kilo vermenin kalitesini ve hızını belirleyen yine biz oluyoruz. Yani ne kadar iyi su içersek, ne kadar iyi spor yaparsak, ne kadar iyi ameliyat sonrası değişime ayak uydurursak, beslenme alışkanlığımızı değiştirirsek o kadar da mükemmel bir kilo vermiş oluyoruz. Ama işin sonunda obezite cerrahisiyle eğer süreci iyi yönetirsek fazla kilolarımızın tamamından kurtuluyoruz.